Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kidnap modunu tanıtıyoruz ve nasıl yükleneceğini söylüyoruz.
Merhabalar. Niye yükleneceğini söylüyoruz acaba?
Gördüğünüz gibi
Allah Allah.
Çünkü öyle bir video yok. Hiçbir yerde öyle bir video yok. Olursa da ben bilmiyordum yani.
Hayır, ben videonun içinde şu an söylüyorum. Hayır, videonun içinde. Anladın?
He, sen izleyicisin tabii ki de. Lan lan lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız gibi bugün Kidnapper adlı modu tanıtıyoruz ve tanıtmakla kalmak.
Merhabalar. Aynen.
Kanıtsa ya.
Evet. Kamera arkalarına yeni bir sahne eklendi.
<laughs> Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kidnapper adlı modu tanıtıyoruz. Ve tanıtmakla kalmamakla birlikte nasıl yükleneceğini söylüyoruz.
Aynen. Aynen.
Şimdi şurada zaten bir Kidnapper varmış. Bu mod da açılan bir kişi. Şimdi Kidnapper Tools'a giriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Buradan bant alıp insanı yapıştırabiliyorsunuz. Hemen buradan göstereyim. Gördüğünüz gibi kımıldayamıyorum. Sadece zıplayarak kımıldayabiliyorum. Ve hiçbir şey kıramıyorum. Kreatif modda olduğum için bu şekilde şey oluşuyor.
Aynen. <clears throat>
Şimdi daha başka olarak buradan şunları alalım. Şimdi Kidnapper'ları yakalayamıyoruz. Her ne yapsak da bant bile. Yani hiçbir modu yakalayamıyoruz. Şimdi Rope Arrow multiplayer modda girseydik bunu tanıtabilirdim fakat giremiyoruz maalesef. Bu bilen birisi yani gösterebilir bize.
Aynen.
Gördüğünüz gibi böyle ipli bir şekilde gözüküyor. Ok. %80 ihtimalde ateş ettiğiniz kişi yakalanıyor. Ve bu şekilde bir dakika göstereyim.
Bu şekilde bantlanmış oluyor. %80 ihtimalde. Ve bıçağın amacı Golden Knife 100 100 ihtimalde kurtulma ihtimali var. Daha başka Stone Knife ve Iron Knife var. Iron Knife'ın %40, Stone Knife'ın ise %5. Bu şekilde farklı farklı şeyler. Şimdi Rope Strap adlı şey gelelim. Bunu 5 saniye boyunca bir bloğu sağ tık basarsanız bu şekilde şey oluşacak. Ve üstüne herhangi birisi gelirse gördüğünüz gibi yakalanıyor. Şimdi bunları gösterdikten sonra artık mobları gösterelim. İlk mobumuz şuradan alalım. İlk mobumuz şu Entity. Bilmiyoruz bunun ne olduğunu. Hiçbir şekilde spam edilmiyor. O şekilde bir anlaşılmayan bir şey var bu modun. Bu ise küçük şeyleri spam ediyor. Adı neydi? Domuz. Heh. Öbürü ise Kidnapper.
<laughs>
Yani bu şekilde kaçıran kişileri spam ediyor. Şimdi hemen gelelim. Buradan böyle yapalım. Şimdi bu adam beni kaçırmaya çalışıyor. Bu gördüğünüz gibi burada bir çizgi oluştu. O çizgi dolana kadar beklersek bu adam bize çalıyor ve götürüyor. Gördüğünüz gibi beni bantladı ve ağzımı da kapattı. Ağzım kapanırsa <laughs> vay şerefsiz.
Vay şerefsiz.
Hiçbir şey konuşamıyoruz. M P H diye şey çıkıyor. Bu da şu shut up sell diye konuşuyor. Bir süre sonra beni salacak bu. Bunun nedeni hiç kimse olmaması bu map'te. Necdet olsaydı beni Necdet'e satardı. Öyle bir şey var. Neyse.
Ne saçma bir şey lan. Adam aldı aldı. İşine yarıyor.
Hayır yani beni satıyor.
Acaba arkadan bir şeyler mi yapıyor acaba?
<laughs> Dayıyor aynı. <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Tövbe tövbe.
<laughs>
Ormana götürüp beni dayıyor.
Gitme.
Gerizekalı. Neyse şimdi biz tanıtmaya devam ederken bu bir şey diyecek.
Bizi bırakacak, satabileceğim kişi olmadığı için seni bıraktım diyecek.
Mesela ben olsaydım, bir dakika, ben olsaydım ve ben kabul etmeseydim ne yapacaktım?
Anlamadım.
Mesela ben de vardım orada diye düşün. Ben kabul etmedim onu, ne yapacak?
Pek diyecek yine. Ya yok. O zaman ya başka insanı satmaya çalışacak ya başka insan yoksa o zaman beni bırakıp gidecek.
He.
Özgür oldun, hadi git. <laughs> Arkadan da gidiyormuş.
<laughs>
<laughs> Bunun farklı şekilleri var. Şimdi ben bu deri şeyini tanıtayım. Burada onun blokları da var. Blokları normal yün blok. Yünü pişirince oluşan blok. Bu ise sağ tık basınca,
Kapı mı lan o?
yok kapı değil, açılabiliyor. Sağ tık basınca açılıp kapanabiliyor. Yani pencere. Bu ise door, yani kapı. Bunu sadece redstone ile açıp kapayabiliyorsunuz. Şimdi açıldı.
Ha,
Bu şekilde. Bunun nasıl gözüktüğünü merak ediyorsunuz. Bu şekilde gözüküyor. Ha bu arada ben size bir şey söylemeyi unuttum. Sağ elinize herhangi bir bıçağı alırsanız ve sizi birisi bağlamış olursa diyelim. Pardon.
kesiyor mu?
Yo, kesiyor kesiyor.
Kardeşim makas kesmiyor.
Sağ sol elime aldım herhangi bir şey. Herhangi bir bıçağı. Ondan sonra bu şekilde bantlamışlar beni. Ondan sonra normal survival moda geçeyim. Gördüğünüz gibi
Game Mode 1 niye? Ha.
Game Mode 0. Şimdi sağ tık bastım. Gördüğünüz gibi açıldı. Fakat bıçak yok olmadı. Normalde bıçak yok olacak. Fakat yok olmadı. Nedeni şu. Böyle bir kötü yanı var bu modun. Yani açığı. Sağ tık basarsanız, yani sol elinizi alıp sağ tık basarsanız sonsuza kadar kullanabiliyorsunuz. Aynen. Neyse, yavaştan bir mod yüklenmesine geçelim. Değil mi?
Aynen.
Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi Tele Launcher'a girdik. Tele Launcher'ın bu linkini size atacağım. Şimdi burada Tele Launcher P'ye bastığımızda yüklenme işlemine başlıyor.
Pardon, buraya basıyorsunuz.
Yok.
TLauncher. Ondan sonra buradan da download diyorsunuz. Normal telefonlara da yüklenebilir. Gördüğüme göre Apple'a da yüklenebilir.
Windows'a da yükleniyor galiba oradan.
Windows'a da. Şimdi bunun nasıl
Apple'a yüklenmiyormuş o zaman. O Mac'lere yükleniyormuş.
Aynen. Telefonla yüklenebiliyor bu arada, söyleyeyim.
Telefon nasıl yükleniyor?
Çünkü burada telefonu var. Yani telefonla yükleyebiliyorsun diyor.
Ha. Ha, anladım.
Şimdi nasıl yüklendiğini, yani nasıl yapacağınızı söyle derseniz bu şekilde bir ekran gelene kadar bir şeyler yükleyeceksiniz orada. Yani bilirsiniz işte. Bu TLauncher tamamen ücretsiz ve reklamsız. Sadece TLauncher Premium var. Onu da paralı alıyorsunuz. Burada Tela Mods'a gelince kidnap yazınca burada kidnap çıkıyor hemen. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde Modpack'te gördüğünüz gibi değişik modlar var. Bunlar da YouTube'a videoda çekebilir, kendiniz de oynayabilirsiniz. Mods'a gelince buraya kidnap yazıyorsunuz ve kidnap'i installıyorsunuz. Fakat gördüğünüz gibi burada TLauncher installing in modpack diyor. Şimdi modpack'i şöyle create yapıyoruz. Create deyince gördüğünüz gibi böyle bir yer çıktı. Kidnap'in versiyonu 1.12.2 olduğu için ben de 1.12.2 için seçmem lazım. Create yapınca gördüğünüz gibi açık kaldı. Burada install yapınca geliyor. Ve buradan enter the game yapıyoruz. Bu kadar basit bir olay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yardımcı olmuşuzdur. Evet. <laughs> Görüşmek üzere diyelim. Yardımcı olduysak küçük bir saniyenizi ayırıp ya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Neyse.
Like var mı?
Aynen. Like abanın.
Gidiyoruz.
Neyse. Görüşmek üzere diyelim ve bay bay.
Bye.